Sendeyiz hocam.
Merhaba arkadaşlar. Son saatimiz, artık siz de yoruldunuz, biz de yorulduk biliyoruz. Son saatimize başlayalım. Dersimiz kadın hastalıkları ve aile planlaması diyelim. Konumuz da anamnez alma. Birlikte yine notlarımızı tutalım. Siz zaten öğrendiniz ne yapmanız gerektiğini. Şimdi anamnez, biz ne diyoruz anamneze? Öykü alma, değil mi? Anamnez deyince öykü alma aklımıza gelecek. Bunu bir not edelim. Anamnezde hastanın mevcut ya da geçmiş yaşantısında hastalıkları varsa bununla ilgili hastanın kendisinden veya yakınından biz ne yapıyoruz? Bilgi alabiliyoruz. Daha önce çalıştığım bir yer, ismini vermek istemiyorum, bir devlet hastanesinde biz kadına sorular soruyorduk kendisiyle ilgili bilgileri. İşte son adet tarihini veya işte kaç çocuk yaptığını. Kadının bize verdiği cevap şuydu: ben bilmem, görümcem bilir. Bazen evet, görümceler kişilerin kendilerinden daha iyi bilebiliyor ama sonuç itibariyle hastanın kendisinden biz alamıyorsak öyküyü yakınına da sorabiliriz. Şimdi bu aldığımız anamnez formuna kaydediliyor. Anamnez aslında bir tanı yöntemi. Nasıl yani? Hangi laboratuvar incelemenin yapılacağını bize gösteriyor. Şimdi anamnez almanın önemi diyelim, bir başlık atalım. Anamnez almanın önemi.
Hocam biraz büyük yazabilmeniz mümkün mü demişler.
Daha dakika bir gol. Şu küçük mü? Bu da mı küçük? Gözükmüyor mu? Anamnez almanın önemi. Daha da büyüteceğim. Bu sınavda çıkar arkadaşlar. Yıldızımı attım şuraya. Biraz daha büyüteceğim, merak etmeyin. Hastanın asıl şikayetlerini belirlemek için biz anamnez alıyoruz, değil mi? Hastanın asıl şikayetlerini belirlemek için anamnez alıyoruz. Birinci nedenimiz bu olabilir. Bir diğer nedenimiz hastada mevcut ve hastada
Mevcut durumu belirleme demişler.
doğru, tamam.
Geçmiş tıbbi hikayesini belirleme.
Geçmiş tıbbi hikayesinin alınması, bilinmesi. Evet, geçmiş tıbbi hikayesinin, bravo, kim söyledi onu?
Nida.
Aferin Nida. Ne dedik? Geçmiş tıbbi hikayesinin alınması.
Bir de ne dedik? Mevcut durumunu belirlenmesi. Bu mevcut durumda ne var? Hastalık durumunu.
Birinci maddeyi bir daha okumamız mümkün mü hocam? Okunmuyor.
Tamam, parlıyor herhalde. Hastanın asıl şikayetlerinin belirlenmesi için biz anamnez alıyoruz.
Muhtemelen.
Geçmiş tıbbi hikayesinin alınması, mevcut hastalık veya yaralanma varsa bu durumla ilgili, hastalık veya yaralanma ile ilgili durumun bilinmesi. Anamnez almamızın önemi şu üçü arkadaşlar. Siz bunu alın. Daha sonrasında yine devam edelim. Aldığınız zaman da bir geri bildirimde bulunun lütfen yazdık diye. Biz ne yapıyoruz anamnez almada? Hastaya çeşitli sorular soruyoruz değil mi? İşte hastalığı ne zaman başladı? Ne kadar sürüyor? Hala devam ediyor mu? Bu aralık hani hastalığın başladı, bitti, devam etti şeklinde mi yoksa başlangıç itibarıyla hala devam ediyor mu? Eğer semptom ağrı ise işte ağrının yeri, yayılma şiddeti, sıklığı bunların hepsi sorulabiliyor hastaya. Hastadan aldığımız bu cevaplarla da biz ne yapabiliyoruz? Tanı koyabiliyoruz. Biz koymuyoruz gerçi. Biz sadece anamnez almanın önemi üzerinde duruyoruz arkadaşlar. Şimdi semptomla sendrom karıştırılmasın diyelim. Semptom nedir? Ona bir bakalım. Semptom. Bir de ne var demiştik? Sendrom.
Belirti ve bulgu denmiş.
Bravo, kim demiş?
Nida, Aslı, Sude,
Bravo Neyda. Aslı, aferin size. Bir de öbürü kim demiş?
Ece.
Ece, aferin. Evet. Semptom belirti arkadaşlar. Sendrom da tanıyı kolaylaştıran bu belirtilerin tümü. Tanıyı kolaylaştıran belirtilerin, bu yukarıdaki semptomların tümü. Belirtilerin tümü. Hani hastaya soruyor, hasta diyor ki ne şikayetim var? O da kendisinde var olan belirtileri söylüyor. Şikayetlerini bir nevi dile getiriyor. Burada da şöyle aklınıza gelsin. Mesela bir kişi Down sendromu. Down sendromunda biz tanıyı kolaylaştırmak için ne yapıyoruz? Genetik test incelemesi yapıyoruz. Kan örneklerine bakıyoruz. Tanıyı kolaylaştırmak için bu belirtilerin hepsini ne yapıyoruz? Toplamış oluyoruz. Tamam mı?
Şimdi jinekolojik açıdan anamnez alma diye bir başlık atacağız. Jinekolojik açıdan anamnez alma. Jinekolojik açıdan anamnez alma. Başlığımızı atalım. Şurayı bir temizleyelim.
Hocam SBT'ler de bu derse geliyor. Yüklenmiş. SBT'ler de bu derse geliyor.
Benim bildiğim evet ama yanlış bilgi ve yönlendirme yapmak istemiyorum. SBT'lerde giriyor diye biliyorum, evet. Şimdi jinekolojik açıdan anamnez alma dedik. Jinekolojik öykünün içerisinde neler bulunuyor? İşte kimlik, kişisel bilgiler. Bunda yıldız yok arkadaşlar. Şikayetleri, işte obstetrik anamnez diyoruz. Şikayetler, jinekolojik anamnez, obstetrik anamnez, doğumsal ve normal, hani jinekolojik muayene dediğimizde hastayı masaya alıp litotomi pozisyonunda yaptığımız muayeneden bahsediyoruz. Soy geçmiş, özgeçmiş yine bunun içine giriyor. İlk aşamada sorduğumuz sorular bunlar oluyor. Genel olarak bir hikayesine bakmış oluyoruz arkadaşlar. Şurayı da bir alın. Şimdi anamnezin ilk aşamasında ne yapıyoruz? Ona bakacağız. Anamnezin ilk aşamasında ne yapacağız? Bunlar var yine anamnezin ilk aşamasında. Kimlik var, kişisel bilgiler var, adı, soyadı, yaşı, mesleği, adet düzeni diyelim. Bunun dışında evli mi? Evliyse ne kadar sürede evli? Adet kanamaları düzenli mi oluyor? Arada bir adet kanaması oluyor mu? Son adet tarihi? Adet öncesi herhangi bir gerginlik oluyor mu? Bunların hepsini soruyoruz değil mi? Bunları da yazacağız şimdi. Şurayı ben siliyorum. Aldılar mı?
Evet hocam, çoğunluğu yazdım demiş.
Tamam, aferin. Anamnezin ilk aşaması değil bir başlık atın o zaman arkadaşlar.
İlk aşaması. Ne dedik? Adı, soyadı, mesleği, kimlik bilgileri demiştik daha doğrusu, kişisel bilgiler.
Hocam bir öğrencimiz şöyle bir soru sormuş. Ders kitabından işaretliyormuş. Yani ondan sonra deftere notlar, şeye notlar tutuyormuş.
Kağıda.
Kitaba. Olur mu diyor.
Kitap istemez, olmaz. Defter istiyorum. Özellikle söyledim ya. Defter istiyorum arkadaşlar. Sözlü puan oradan vereceğim çünkü. Bir de sınıf içi değerlendirme şeklinde sözlü puan vereceğim. Şöyle, mesela notlarımızı tutuyoruz, tutuyoruz. Ben birinizden bir defter isteyeceğim. Oradan belki size soru hazırlayacağım. Onu nasıl yapacağız? Ne dedik? Adı soyadı dedik, mesleği dedik değil mi? Medeni durumu.
Yaş meslek denmiş hocam.
Doğru. Mesleği yazdık, yaşını da yazalım. Başka ne olabilir? Siz söyleyin madem. Ne dedik? Son adet tarihi dedik değil mi? Son adet tarihi. Adetler düzenli mi?
Kan grubu denmiş, evlilik süresi denmiş hocam.
Doğru. Evlilik süresi. Adetler arasında ara kanamalar var mı? Başka ne olabilir arkadaşlar?
Adet öncesinden herhangi bir sorun olup olmadığı.
Yani adet öncesi gerginlik, hassasiyet var mı?
Yaş denmiş.
Evet. Yaşı yazmıştık.
Kaç çocuğu var denmiş.
Evet, o da olabilir. Adet öncesi semptomlar var mı? En son ne demiştiniz hocam?
Kaç çocuğu var?
Heh, evet, kaç çocuğu var? Doğru. Başka ne sorulabilir?
Kaç gün sürdü?
Adet süresi. Evet, adet süresini de göre sorabiliriz. Genital bölgesinde herhangi bir şişlik veya bir, evet, kaşıntı da doğru söylemiş.
Kaşıntı denmiş.
Genital bölgesinde bir kitle şişlik var mı? Onu yazalım. Kitle şişlik var mı? Vajinal akıntı, kaşıntı var mı?
Başka ne sorabiliriz? Vajinal akıntı, kaşıntı var mı? İlişki sırasında, ilişkiden sonra kanaması oluyor mu? Bunu da sorabiliriz, değil mi? İlişki sonrası kanaması var mı? Başka ne sorabiliriz? Aşırı tüylenmesi var mı? Onu da sorabiliriz. Ya da gözlemleyebiliriz, değil mi? Biz normalde anamnez aldıktan sonra fiziki muayeneye de başlayacaktık. Bir de görerek muayene edecektik. Ne dedik? Kıllanma var mı? Aşırı kıllanma diyelim. Başka ne sorabiliriz arkadaşlar? Var mı hocam yazan?
Alerji yani.
Evet, alerjiyi de sorabiliriz.
İdrar yanması denmiş.
Evet, çok güzel. İdrar yaparken yanma oluyor mu? Onu da yazabiliriz. Başka var mı aklınıza gelen? En son jinekolojik muayenesi ne zaman olmuş? Onu da sorabiliriz.
Endokrinle alakalı değil mi denmiş tüylenme.
Şimdi 11. sınıfta mı? Ben bugün kaçıncı sınıfa girdim? Bazen hani hormonal olabiliyor ya arkadaşlar. Evet, endokrin içeriyor ama mesela bizim kendi kadınsal hormonlarımız var. Bunların salgılanmasındaki azalma, çoğalma da yine ne yapıyor? Kıllanmaya neden olabiliyor. En son ne demiştim ben? En son jinekolojik muayene ne zaman demiştim, değil mi? En son jinekolojik muayenesi ne zaman?
Simir testinden bahsedilmiş hocam.
Doğru, evet.
Yapıp yapılmadığı, sezaryen olmasının nedeni,
Simir yapıldı mı? Evet. Sezaryen var mı? Sezaryen. Neden sezaryen? Evet. Smear de yazabiliriz.
vajinal akıntı olup olmadığı,
Evet, onu yazmıştık. Vajinal akıntı şurada. Smear alındı mı? Sonuç.
kısırlık galiba, yanlış mı okuyorum? Kısırlık denmiş herhalde. Var mı?
Tamam, bu kadar soru sorabiliriz kişiye. Şimdi bunlar bizim jinekolojik açıdan sorduğumuz sorular. Bir de obstetrik açıdan sorduğumuz sorular var. Bunlar neler? Bunlara başlayacağım. Sileceğim yazdıysanız. Yazmışlar mı? Yazdınız mı arkadaşlar?
Evet hocam, yazılmış.
Tamam. O zaman şöyle siliyorum.
Obstetrik açıdan sorulan sorular nelerdir? Bunlara bakacağız. Şimdi daha önce hiç hamile kaldı mı? İlk gebeliği mi? Daha önce hamile kaldı mı? Yine siz de söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında toplam gebelik sayısı.
Öğretmenim başka bir kalemle yazmanız mümkün mü? Öğrenciler sanırım yok, görmüyorlar.
Kalem var mı başka? Şuradan bir kalem alayım. Gözükmüyor mu arkadaşlar?
Mavi olduğu için birazcık, evet hocam sıkıntılı gibi.
Tamam. Ne demek? Daha önce hamile kaldı mı? Toplam gebelik sayısı. Hamile kaldıysa bunların sonuçları.
Toplam doğum sayısı, düşük olayı,
Bir dakika. Bir dakika şunu bir yazalım. Ondan sonra ben sizden isteyeceğim. Hamile kaldıysa bunun sonuçları ne olabilir sonuçları? Düşük var mı? Yok mu? Mesela düşük mü? Ölü bebek mi? Düşük neydi Latincesi? Kim bilecek? Başka ne olabilir düşüğün sonucu? Hamilelik sonucu. Kürtaj da olabilir değil mi?
Kürtaj evet denmiş hocam.
Bravo. Kim demiş?
Efecan,
Efe bravo. Düşük neydi arkadaşlar? Biz ne diyorduk düşüğe? Latince ne diyorduk?
Abortus, abortus evet, Nida.
Abortus. Kim demiş onu? Nida, aferin seni. Gör benim okullar başladığında. Bravo Nida. Abortus. Evet, düşük abortus. Şimdi toplam doğum sayısı dedik değil mi? Onu bir arkadaşımız söylemişti. Toplam doğum sayısı. Başka neye sorabiliyoruz?
Sezaryen oldu ise bunun nedenleri.
Evet, çok doğru. Kim söyledi? Peki sezaryanın, Seda bravo.
Seda,
Sezaryanı biz neyle nasıl anlıyoruz ki Latince sezaryen? Sezaryanı nasıl yazıyoruz? Bunun bir kısaltılmışı var. Onu şu an yazıyorum, yazmaktan vazgeçtim. Biriniz bir yazsın hemen oraya. Sezaryen.
Bilen var mı? Şu neydi arkadaş?
Seza yazmışlar.
Bakayım.
<laughs> Seza yanlış olmasını unuttum ya. Batuhan Biber hocam. Seza.
Batu, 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 Batu. Sezaryen şöyleydi değil mi?
Seza.
Hayır. Kısa deyince öyle mi anladınız? Sezaryen. Şunu gördüğünüz zaman sezaryen aklınıza gelsin.
C. Aser denmiş hocam.
Ne dedim?
Ya C. Aser denmiş ama yazıldığı gibi okudum ama nasıl okunduğunu bilmiyorum açıkçası.
Hayır, hayır. Arkadaşlar sezaryen şu. Yazdım tahtaya.
Şansımı denedim hocam yanlış Batuhan.
<laughs> Yanlış oldu. <laughs> Sezaryen sayısı dedik değil mi? Sezaryen'e bakacaksınız. Ne dedik? Sezaryen olmuş mu? Olduysa sebebi dedik değil mi? Pelvisi dar olabilir, sezaryen olduysa sebep olarak. Çocuk ters geliyor olabilir, sezaryen olmuştur. Hastanın kendi isteğidir, yine sezaryen olmuştur. Batuhan biber miydi? Batuhan şu ne? Bu ne anlama geliyor? Batu. Görüyor musun beni Batu? Şunu biliyor musunuz?
Kanser demiş hocam.
Batu mu demiş? Aferin Batu. Tamam, bu sefer oldu. Şimdi düşük olduysa düşüğün sebepleri. Bunları da soruyoruz. Düşük var mı? Var diyorsa sebebini soruyoruz. Biliyorsa söylüyor zaten. Düşük var mı? Düşüğün sebepleri. Bu Batuhan biber değil mi?
Batuhan Biber demiş ki hocam, o kadar da kötü değilim hocam demiş.
Yok, biberi tanıyorum. Bir de Batuhan A var. Batuhan B, Batuhan A. Ben o şekilde şey yaptım, kodladım. Derse katılıyor Batuhan, biliyor. Tanıyorum seni.
Batuhan Alaşahan var.
Ha, görmedim ama birkaçının ismini biliyorum. Daha önce kullanmış olduğu doğum kontrol yöntemi var mı?
Normal doğum denmiş ama hocam ben bunu size arkadaşlar yazdım okuyorum ama
Tamam, yani işte doğum evet oldu mu diye başta sormuştuk ki daha önce hamile kaldı mı?
anladım.
Aynı anlamda. Daha önce kullandığı doğum kontrol ilaçları var mı?
Daha önceden kullandığı ilaçlardan bahsedilmiş hocam. Daha önceden herhangi bir hastalık için kullandığı ilaçlar demiş, olamaz mı?
Evet, o da olabilir arkadaşlar. Hani hamile kalmadan önce bazı hastalıklara sahip olabiliyor gebeler, kullanmış olduğu ilaçlar olabiliyor, doğru.
Doğum kontrol hapından bahsedilmiş hocam.
Evet, ne dedik biz ona? Doğum kontrol yöntemleri var mı dedik. Doğum kontrol hapı da zaten doğum kontrol yöntemlerinin içerisinde yer alıyor. Daha önceki doğum kontrol yöntemi, şuraya yöntem diye yazalım.
Bu siyah yazmıyor artık. Şununla şansımı deneyeceğim. Şu anda mesela bu da gözükmüyor değil mi? Şu anda doğum kontrolüne ihtiyacı var mı? Bunları sorar.
Genetik hastalık denmiş hocam.
Efendim?
Genetik hastalık denmiş.
Yok, tamam, işte bu kadar soruyoruz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi özgeçmiş bilgisi için neler soruyoruz? Onlara bir bakalım. Özgeçmiş için ne sorabiliriz Batuhan Biber? Seda, burada mısın? Bir de Nil miydi hocam?
Seda var.
Nil var mı?
Batuhan,
Özgeçmiş için ne sorabiliriz?
şey var, Nida var hocam, olur mu?
Nida, evet Nida. Özgeçmiş için nasıl sorular sorulabiliyor arkadaşlar?
Alerjik durumu denmiş hocam.
Olabilir. Ne soruyoruz? Ameliyat geçirdin mi? Ameliyat geçirdi mi? Kendinde veya ailesinde. Şu neydi Batuhan? Nida, şu ne anlama geliyor? Nida ve Batuhan. Seda. Ekranda kim var hocam? Şu üstte kimler gözüküyor mesela?
Aslı, Batuhan, diğer Batuhan.
Aslı, Batuhan, Diğer Batı, Nida.
Tansiyon hastalığı, şeker hastalığı var mı denmiş. Mesaj kutusu denmiş.
Şu, bir dakika arkadaşlar, şu ne anlama geliyor? Bana birisi
Mesaj kutusu demiş hocam bir de.
mesaj kutusu. <laughs> Kim demiş onu? Yine Batu deme bana.
Yok hocam, Efecan demiş.
Efe, Efe Can, Can olduğu zaman şımarık oluyor zaten.
Kronik hastalık denmiş.
Birisi söyledi.
Batuhan Biber demiş.
Ne